Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Ali Bey'le beraberiz. Ali Bey, nasılsınız?
Merhaba Mustafa Bey. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Ali Bey, e, geri dönüşüm işi yapıyorsunuz sanırım. Şöyle göstereyim çevremizi.
Evet.
Genelde yaptığımız iş granül.
Ankara'da granül, ham madde, her türlü granül yapıyoruz.
Her türlü, her türlü mü yoksa şey mi? E, mühendislik plastiği üzerine sanırım.
Yok. Mühendislik plastik yapıyoruz. Mühendislik yapıyoruz. A B S, akrilik, ee, polikarbon, P P,
P P. Bunları granülleştirme, yıkamaları, ayırmaları hepsi var.
hepsi var. Hepsi var.
Şimdi birazdan içeride tesisimizi gezeceğiz. İçeride biraz gürültü olduğu için konuşamayacağız. Ee, Ali Beyler,
Bizim yaptığımız ham maddeyle ilgili bir problem yok. Gelen müşterimiz memnun oluyor. Ee, bununla ilgili siz de biliyorsunuz. Ayrıştırma, malzeme temizleme, her türlü iş bizde var. Üretimimize geçelim.
şöyle bir gezelim isterseniz.
Gezelim abi.
Kolay gelsin ustam. Burada çekilmiş ham maddeler var. Şu an granül çalışıyor. Yukarıdan döküyor.
Buraya malzeme temiz gelmediği sürece girmez. Burada ham madde temiz olmadığı sürece buraya girmez. Ham madde dışarıda seçilir, bu üretime girer.
Doğru şekilde.
Burada üretime ham madde temiz girer.
Buradan gaz alıyoruz.
Buradan, buradan gazını alıyoruz. Burada bu elekler ince elek kullanan varsa Türkiye'de gelsin.
Selam söyleyelim.
Bize selam söylesin. Burada gazını alıyor. Çift elek kullanıyoruz biz. Makinemizi çift elek kullanıyoruz. En ince eleğe çekiyoruz. Buradan çıkan malzememiz böyle sakız gibi. Böyle bir malzeme çeken yok. Kopmuyor malzeme çünkü malzeme burada akınıyor. Bütün pisliğini artıyor burada. Akıtmamızdan geçiyor. İkinci kez karışım oluyor. Buradan geliyor.
Filament haline dönüşüyor burada.
Tamamen karışım olduktan sonra malzeme buradan çıkıyor. Ve buradan çıkan malzememiz de sakız gibi. Yani hiçbir şekilde yüzeyinde herhangi bir pütür olmaz. Bu şekilde geliyor. Makine sistemi yok. Gözle görülür her şeyi yapıyoruz. Gözle görülür her şeyi yapıyoruz burada. Çıkan malzememiz de böyle.
Yaldır yaldır parlıyor.
Kemal Bey. Kesinlikle personel burada gözüyle görüyor.
Ee, Ali Bey, ofisinize geçelim ve ofisinizdeki malzemelere de bakalım. Şimdi burası biraz gürültülü. Ofise geçelim. Ali Bey'in ofisine geçiyoruz. Tabii biz çat kapı geldik, çat kapı çekiyoruz işin doğrusu. Şimdi
Abi, şöyle gösteriyorum.
renklerimiz de var.
Bunlar hep A B S. Moblem var, antiçöp var abi böyle beyaz.
Genelde beyaz eşya grupları, işte araç grupları, yani siyahlar genelde
Araba ve beyaz eşya grupları. Evet abi.
kırmızı.
Bu ee,
Siz aynı zamanda ben mesela benim orijinal malzemeyi getirdim boyamak için. Boyatıp boyalı özel ham madde de yapıyorsunuz.
tabi isteğe göre ham maddeyi tedarik ediyoruz. Müşterimizin verdiği tepkiye göre ediyoruz.
Kaç senedir yapıyoruz bu işi?
Bu bizim dede mesleğimiz. Yaklaşık ben elli senedir bu işin sektöründeyim.
Ya bu, bu firma elli senedir var.
yirmi iki bin dörtten beri, iki bin dört, iki bin üçten beri ben bu sektördeyim. Bu benim dede mesleğim. Dede mesleğimden dedim elli senedir bu işteyim.
Dedenizi bir analım.
Babadan, dedem Ali Kaya, dedemin de adı Ali Kaya.
İsmini Ali Kaya.
Ee, bu sektöre başlamadan önce şişirme grubunda, polietilen şişirme grubunda çalışıyordu. Sonra granül sektörüne, masterbeş sektörüne girdi ve e, bu işte babaya, babadan bize geldi.
Babaya da selam söyleyelim, dedeye de selam söyleyelim.
Derviş Kaya'ya da selam söyleyelim. Ee, bu sektörde biz yürümemin sebebi nasıl oluyor?
Yerimiz Ankara'da. Telefon numaranızı söyler miyiz?
beş yüz kırk iki üç yüz yetmiş yedi elli otuz dört.
Her türlü plastik noktasında size danışabilirler.
Bir yani bizim çözüm ortağımız, müşterilerimizin çözüm ortağıyız. Her türlü plastik sektöründe sorunsuz işlerini hallederiz. Başları ağrımaz, makinesine temizsiz malzeme koyacağız.
İyi günlerde kalın.